Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. El yevme ekmeltu leküm dinüküm ve etmemtu aleyküm ni'meti ve raditu lekümül İslam'e dina. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hatabena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Fehamidallaha ve esna aleyhi bima huve lehu ehlul thumme gal. Emma ba'du fe inne asdagal hadisi kitabullah ve inne afzalel hedyi hedyu Muhammedin ve şerrel umri muhtesatuhâ ve külle bid'atin zalaletun. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten 365 Güne adlı kitabımızdan bugün sizlerle beraber bid'atlerden sakınma konusunu işleyeceğiz. Okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Mevlam şöyle buyuruyor. Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Size nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Okumuş olduğum hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Cabir bin Abdullah anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize hutbe verdi. Allah'a hamd etti ve onu layık olduğu biçimde övdü. Sonra şöyle buyurdu. Sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabıdır. Yolların en iyisi Muhammed'in yoludur. İşlerin en kötüsü dinde sonradan uydurulanlardır. Ve her bid'at delalettir. Asr-ı Saadet'ten Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine verilen risalet görevini en güzel şekilde yerine getirerek ömrünü insanları iyiye ve güzele çağırmaya adamıştı. Artık din tamama ermiş, bu dünyadan ayrılacağının emareleri en yakınları tarafından fark edilmeye başlanmıştı. Her canlı gibi ölümü tadacak olan Peygamberimizin dünya hayatına veda etme vakti yaklaştığında ümmetine tavsiyeleri birer vasiyet olarak algılanmaya başlanmıştı.
Sabah namazını kıldırıp çok sevdiği ashabına dönerek onları oldukça duygulandıran, kalplerini hüzünlendiren dokunaklı sözler söylemişti bir gün. Öyle ki ashabtan biri dayanamayarak "Ey Allah'ın Resulü, sanki veda konuşması yaptın, bize ne tavsiye edersin?" diye sormaktan kendini alamamıştı. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu tavsiyelerde bulundu. Size Allah'a karşı sorumluluk bilincinde olmayı ve Habeşli bir köle de olsa idarecinizi dinleyip itaat etmeyi tavsiye ederim. Çünkü benden sonra yaşayacak olanlarınız çok ihtilaflar görecektir. O halde siz benim sünnetime ve doğru yolu bulun. O halde siz benim sünnetime ve doğru yolu bulan, hidayete erdirilmiş halifelerin sünnetine sarılın. Bunlara azı dişlerinizle tuttuğunuz gibi sımsıkı sarılın. Sonradan çıkarılmış aslı olmayan şeylerden sakının. Çünkü sonradan çıkarılmış her şey bid'attir. Evet değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten yaşanan bu olaydan hissemize düşenler, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefatından önce vahiy tamamlanmış ve İslam dini kemale ermiştir. Mümin, Kur'an-ı Kerim ve sünnete uygun hareket ederek istikamet üzere bir hayat sürme gayretinde olmalıdır. İnanç ve ibadet alanında ortaya çıkan ve dinin aslında yani Kur'an ve sünnette olmayan uygulamalar birer bid'attir. Bu tür fiiller insanı doğru yoldan uzaklaştırır. Rabbim bizleri Kur'an-ı Kerim ve sünnetin yolundan ayırmasın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.